Bugün Super Bear Adventure'ın sahnesi Super Panda yok Hero Panda Adventure ya da Panda Hero Adventure. Kar Vadisi'ndeyim. Şu an. Az önce ben buradan düştüm. Aha gene düştüm. Aa girdim. Eve girdim. Ne oldu? Hah. Ne oldu, bir şey oldu. Bir şey değil mi? Süper bir Adventure'ın reklamı arkadaşlar. Bence bu oyun genişlet. Süper bir Adventure gibi olabilir ama tabii. Özellikle dört iki bir artık dört iki bir de bayağı bir genişletti. Bakalım Kar Vadisi'nde ikinci yer var. Onu merak ettim. Şekerler. Bunları bakacağım. Burada şu şelalenin arkasına. Aa, evet. Evet varmış. Aa, tamam. Şelale direkt yapıyorlar. Tamam. Bir daha gidelim. Hmm. Burada şurada geblo kutusu var. Onu patlatamadım bir türlü. Tam chest yapamadığımız için. Şimdi şuna bakalım. Bir burada suya böyle geliyoruz. Ve boğulmuyoruz. Her neyse. Şimdi Kaplumbağa köyüne falan gidelim. Nasıl kaldığıma bakın. Her ayarlara girdiğimizde oyun donuyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi hadi bakalım Kaplumbağa köyüne gidelim. Hatta Kar Vadisi'ne gidelim. Kar Vadisi'ne hiç gitmedim. Merak ettim orayı. Oraya hiç gitmemiştim. Burada merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Cevaplayabilirim. Evet, şimdi gidiyorum. Hala gidemedim. Evet. E burada eski Super Bear Adventure'ın eski yerlerinde de ben bir şey diyeyim mi? Penguenler çok korkunç. Hayır.
Bu arada penguenler çok korkunç. Bu arada buradaki detayı da yapmışlar bakın. <laughs> Neyse. Şimdi incelemeye devam edelim. Bu arada Super Bear Adventure'ın ilk zamanları da böyle parayla boss yeri açılıyordu. Şey yapmışlar ama <laughs> yapmışlar. Artık biz buraya gelebiliyoruz ama. Çıkalım. Aa, aa bekleyin. Aynısını yapmışlar. Etiketin aynısını yapmışlar. Bakın. Ama aynısı. Aynısını yapmışlar bunun. Ama alamıyorum. Neyse. Bakın bu seviye için kaç para toplamamız lazım. Burada her ayarlara girdiğinizde reklam çıkıyor, haberiniz olsun. yüz elli coin. Okey, tamam, toplarız. Buraya hemen geçemiyoruz tabelaya. Böyle bayağı bir dokunmak lazım. Şimdi gidemiyorum. Gidemiyorum. Neyse. Ben bu seviyeyi yeniden başlatıyorum. Durduruyorum. Evet. Tamam, şimdi başlattım seviyeyi tekrardan. Aa, çok güzel. Bunun Super Bear Adventure'ın ilk zamanları da vardı bu. Bu arada bir şey değil mi? Ama bence kolay olabilir. De hareket edemiyorum. Bunun hareketi çok zor. Ben bunun yerine gerçeğini tercih ederim. Neyse, her neyse biz kurtarmamıza bakalım. Oh! Çok şey. Dönemiyorum ha. Mesela Super Bear Adventure eski zamanlarda daha kaliteliydi. Baksanıza daha dönemiyorum. Hı, biri tamamladım. Evet, hadi artık. Tamam, orası boş kalacak. Hareket edebilsem şükür. Ha. Artık hareket eder misin lütfen? Ha. Artık hareket et artık. Ha tamam, bir şey buldum. Bunun iki blok yüksekliğinde. Ha. Her şeyi bozup riske alıyorum. Bu pandayı bozma. Hı. Aa şeyin, tamam tamam tamam. Şimdi her şey anlaşıldı. Tamamdır. Şimdi hazır. Ben burayı kırpıyorum. Yoksa çok sıkılacağız.
Hareket etmediği için dayanamadım. Bu yüzden de yapamadım. Ve durdurmayı unutmuşum, özür dilerim. Her neyse. Bekle ya, bir şey deneyeceğim. Şimdi bu hatalı. Ha, geçemiyorum her neyse. Biz ayı kurtarma operasyonuna geçelim. O yüzden burada bir şey gelmiyor, merak etmeyin. Bakın gidiyorum. Burada sıcak arkadan yaralanmış gibi gözüküyor. Aa, bu ne? <laughs> Hayalet. Ayıya saldırıyor. En iyisi ben şuraya gideyim. Tamamdır. Hadi hızlı ol. Öleceğim birazdan. Tamamdır. Yetiştim. Diyorum canları bile aynı yere koymuşlar. Baksanıza kardan adam bile var. Yani çakmışlar tıpatıp. Ha, bakın bunda şey var. Acaba büyük rengi var mıdır? <clears throat> Bunu merak ediyorum. Ya da etmiyorum. Nasıl edeyim ki, zaten daha tırmanamıyorum. Tamam, gerçekten tırmanamadım. Şöyle yapacağım o zaman. Şimdi burada bir tane Bob vardı. Hı, hı. Burada bir tane Bob vardı. Onun adı Bob'tu, bakalım bunun adı ne? Acaba atlar da aynı mıdır, yoksa atları alıp farklı ayıların, yani pandaların atlarına mı koymuşlar? Hah.
Şöyle bakalım adı neymiş. Rape. Fotoğrafları kendileri koymuşlar. Hmm. Hmm. Ha bakın gerçekten şey var. Aa harbi çok tuhaf gözüküyor. Çok tuhaf gözüküyor. Ben buraya çıkamayacağım, o yüzden durduruyorum. Oraya maalesef çıkamadım Kar Vadisi'nden. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.